Lütfen. Çok saygıdeğer Adapazarı Belediye Başkanı, çok kıymetli Arifiye Belediye Başkanı, çok değerli Pamukova Belediye Başkanı, çok değerli Merkez İlçe Başkanım, Erenler Yeni ve Eski İlçe Başkanım, Merkez İlçe Eski Başkanım, çok değerli Muhtarlar Federasyonu Başkanım, Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, Radet Başkanımız, değerli Berberler Odası Başkanım, çok kıymetli B İ P Turizm'in değerli başkanı, kıymetli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, başkan vekillerimiz, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, her birimizin bu güzel tadında olan açılışımıza hoş geldiniz der, her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlarım. Sayın Ahmet Bey anlatıyor. Görerek tadına bakılmaz ki, dağıtsanıza. Şöyle bir birkaç tane çikolata paketi açın, bir yandan dağıtın, tadına bakarak karar versinler. Televizyon göster de göster. Tatmanınca kıymet olur mu? Şu anda inşallah içeri giriyoruz, orada bol bol yiyeceksiniz. Bugün bedava bizden her şey inşallah. Değerli katılımcılar, bugün gerçekten ağzımızın sulandığı ve şehrimiz için çok önemli olan ki şehrimizde zaten bu tür işletmeler var. Bu işletmelere biz de destek olma, katkı sağlama ve bir onlarla işbirliği yapma adına böyle bir müesseseyi sizin hizmetinize açmış oluyoruz. Bu müessese bir tamamen el yapımı. Mühendislerimizin nezaretinde, en hijyenik ortamda, en kaliteli, kalite maksimum düzeyde, kaliteli olmayan ürünü asla ve asla sunmuyoruz. Kalite maksimum düzeyde, fiyat da en düşük düzeyde. Yani kalitede maksimum, maksimum, fiyatta minimum. Böyle bir felsefeyi gerçekleştirdik. İsmini de malum biz nehrin çocuklarıyız. Sakarya Nehri'nin çocuklarıyız ve ismi de Nehir Çikolata olarak piyasaya girmiş oldu. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Çok fazla konulara girmek istemiyorum. Kısa bir bazı konuları özetleyeyim inşallah. Malum bizler belediye olarak hemşehrimizin için üretmeye, farklı ürünler sunmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Malumunuz bünyemizde üretilen Üretim odaklı çok çeşitli kalemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi ilk başlattığımız süt evleri. Yani süt elli dört. Sağlıklı ortamda hastalıklardan ari süt, manda yoğurdu, manda peyniri, kıyma, kuşbaşı, gezen tavuk yumurtası, fındık, fındık ezmesi, yöresel salçalar, reçeller, erişte, şifa yağları ve bal çeşitleriyle her köşede otuz noktada hizmet vermeye gayret gösteriyoruz. Bir diğer projemiz Bal elli dört. İşimiz bal. Dolayısıyla yani Sakarya'da yaşayanların ballı ballı, tatlı tatlı olmalarını istiyoruz. Dolayısıyla Sakarya Arıcılar Birliği ile yapmış olduğumuz anlaşma kapsamında gerekli bütün analizlerden geçirdiğimiz ballarımızı Bal elli dört şubelerinde hemşerimizin hizmetine sunuyoruz. Çoğu süpermarketlerde ve alışveriş, merke- alışveriş merkezlerinde de bulabilirsiniz. Süt elli dört, bal elli dört, fındık elli dört, et elli dört, yumurta elli dört merkezlerimiz, merkezlerimizde bunlar sizlerin hizmetlere sunulmaktadır. Hemşerimizi sağlıklı ve uygun besinlerle buluşturduğumuz bu satış merkezlerinde en iyi hizmeti vermek üzere gerekli çalışmaları sürdürüyoruz. Değerli katılımcılar, az evvel saydığım merkezlerimiz haricinde bir merkezimiz daha oluştu. Tatlı Merkez. Büyük emeklerle ortaya çıkardığımız, ismini nehrin bahsettiğim sözün başında, nehrin çocuklarından esinlendiğimiz Nehir Çikolata evinde kendi ürettiğimiz olan çikolatalarımızı hemşerimize sunmak üzere olay tamamlanmıştır. Zengin aromalı kakao çekirdeklerinden en iyi ham maddeyle ürettiğimiz çikolatalarımız dolgulu çikolata, trüf çikolata, dökme çikolata olmak üzere üç farklı konsepte hemşerimize sunuyoruz. İçerik olarak sütlü, bitter, karamel, beyaz çikolata, pembe çikolata yani ruby, limon, portakal olmak üzere yedi çeşit çikolatanın ürün elde ediyoruz. İçi dolgulu ve sade çikolatalarımızla birlikte fındığın, Antep fıstığı, bademin, kuru meyvenin, krep kırıklarının buluştuğu ürünler yapıyor, skalamızı genişletmeye devam ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, aklınıza gelecek tüm çeşitlerle ürettiğimiz çikolatalarımızı burada açılışını gerçekleştirdiğimiz Nehir Çikolata evinde satışa sunmaya bugünden itibaren başlıyoruz. Hemşerimizin isteklerine göre çikolataları farklı sunumlarda, farklı ambalajlarda olabildiğine çeşitlendirdik. Birçok çeşitte ve renkte olan çikolatalarımız var.
Raflarında hemşehrimizle buluşmak için hazır Nehir Çikolata Evi Sakarya'mız için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Malum Sakarya aynı zamanda fındığın önemli üretim merkezlerinden bir tanesi. Türkiye'de on beşe yakın ilimizde fındık üretimi gerçekleşmekte, Sakarya üçüncü sıraya almakta. Dolayısıyla fındığımızda mamul maddeye döndürme felsefesi bu. Bu çalışmamızın temelinde fındığı mamul maddeye dönüştürme projesidir. Şükürler olsun proje hayata geçti ve sizler hizmetine sunmak üzere bir araya gelmiş olduk. Ürünlerle ilgili ilgi gösteren ve markaya sahip çıkan Sakarya'mıza minnettar olduğumu bir daha bildiriyorum. En kaliteli çikolataları en uygun fiyata almak isteyen tüm vatandaşlarıma çikolata eviniz sizindir, sizin hizmetinizdedir. Hayırlı olsun diyorum, tebrik ediyorum. Bu duygularla daha fazla sizleri bekletmeden hemen çikolatalarımızın tadına bakmak üzere her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet olun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Büyükşehir Belediyesi üretiyor, Sakarya kazanıyor.